Seni düşünmek güzel şey, canımda canım. Ay yakamoz yıldızlar, deniz, ada, adasu adacan. Bir gün mutlaka. Seni düşünmek güzel şey bir canım. Sarı sıcak beyaz papatyalar. Zifiri zindan, sensiz, sessiz odam. Boş masam, zehir zıkkım kadehim. Seni düşünmek güzel şey yüksek sosyetem. Dizeler, kafiyeler, kıtalar, düşük cümleler, şiirler. Seni düşünmek güzel şey, buz yürekli. Rüyalar, hayaller, sersem salak yüreğim. Geçmek bilmeyen zaman, başıboş, ipsiz sapsız hayın geceler. Seni düşünmek güzel şey, bir can. Sesin, nefesin, kokun, sıcaklığın, buz yüreklim, yüksek sosyetem, bir canım. Yani falanlar filanlar, seni düşünmek. Eyvallah.